Herkese soğuk bir İstanbul gününden merhabalar. Bugün toplantımın son günü, geri dönüyorum. Dönmeden önce biraz korona hakkında konuşmak istiyorum. Koronavirüs bizim yıllardır bildiğimiz, tanıdığımız bir virüs. Yıllardır üst solunum enfeksiyonlarına sebebiyet veren, çocuklarda ve erişkinlerde gördüğümüz ama bu sene biraz yapısını değiştirerek problemler yarattı. Bayağı da ciddi problemler yarattı. Ee, sonuçta virüs olduğu için antibiyotikler biliyorsunuz çok etkili değil ve çok antibiyotik kullanmamızın yarattığı problemlerden de birisi olduğunu düşünüyorum. Virüslerin de ayrıca direnç geliştirdiğini bu konuda düşünüyorum. Çok korkulacak bir olay değil. Allah'tan sadece Çin'de çok ciddi problem yarattı. Ülkemizde veya Avrupa ülkelerinde çok ciddi ölüm vakaları görmedik. Hastalık tabii ki problem yaratıyor. Elin yıkanması, özellikle çok sık tokalaşmamak, çok sık öpüşmemek son derece önemli. Eğer toplu kalabalık yerlere, uçak gibi, tiyatro, sinema gibi yerlere gidiyorsanız mutlaka maske takmayı ihmal etmeyin. Dediğim gibi el yıkama çok çok önemli. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.